Eskici. Hurdacı geldi, hurdacı. Eski alıyor, hurda alıyor, eski alıyor, hurda alıyor. Hurdacı geldi, hurdacı. Eskici.
Her hafta geliyoruz teyze, sen laf mı abi? Zevk almıyorsun. Biz de emek veriyoruz. Sen de bizi anlıyorsun. Ekmek parası veriyorsun da ya bize ekmeğimizden yaparsın. En azından biraz yerini başka bir yere koy.
Selamünaleyküm Adem abi.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam.
Bu burada dursa olur mu?
Olur tabii.
Zabıta gelirse?
Dur bekle. Al şunu da ört.
Sağ olasın.
Sen duanı et Allah'a.
Kendisi nerede diye sorarlarsa ne diyeyim?
Hadi hadi. Huzur.
Allah sizi din konusunda sizinle savaşmamış, sizi yurtlarınızdan çıkarmamış kimselere iyilik etmekten, onlara adil davranmaktan men etmez. İşte Yüce Allah Celle Celaluhu Mümtehine Suresi sekizinci ayetinde mealen böyle buyuruyor. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Amca.
Ya amca çok makbule geçti vallahi, sağ olasın. Hiç zahmet etme amcacığım, ben koydum içeri. Allah razı olsun senden.
Bu kartonlar işini görürse al hepsini.
Ha yok sağ olasın, ben elektronik, metal falan topluyorum. Var mı emrin hacı amca?
Ne hacısı ya? Emrim yok da bir ricam olabilir.
E, söyle buyur.
Ya geçen hafta kileri karıştırırken tarihi geçmek üzere bir erişte paketi buldum. İsraf olmasın diye de haşladım. Buraya gelen bir kedi vardı. Ona verdim. Güzelce ne yedi. Ondan sonra bir daha gelmedi. Ben mi sebep oldum? Yoksa başına bir şey mi geldi? Çok üzülüyorum. Kalbimden yürüyemiyorum. Sen köy kasaba dolaşıyorsun. Belki görürsün ha. Görürsen haber eder misin?
Ederim, ederim de amca. Ben bilmediğim kediyi nereden tanıyacağım ki?
Ya kesmişler mi ne yapmışlarsa kuyruğu yok. Ayağı kırık. Karnı sarı bir kedi.
Ha. Olur amca. Yani görürsem, yolumda düşerse söylerim, olur mu?
Sağ olasın. İşin gücün rast gitsin.
Sağ ol, sen sağ ol.
Eskici geldi, eskici. Hurda alıyor, demir alıyor. Demir alıyor, eski alıyor, hurda alıyor. Hurdacı geldi, hurdacı. Eski alıyor, hurda alıyor.
Abi abi. Bisikleti alıyor mu?
Ağır hasarlı alıyorum.
Ne?
Adın ne senin?
Bekir abi.
Sigara mı alacağım parayla?
Yok ya, merdivenden düştüm. Bisiklet yamuldu da. Bak kesin alacaksan getireyim, annem görmesin.
Niye?
Alacağım mı almayacağım mı?
İyi getir, alacağız artık.
Para?
Ne parası lan? Seni dertten kurtarmışım. Senin bana para vermen lazım. Şaka şaka. Heh.
Anneme hırsız çaldı diyeceğim.
Olmadı bu. Bozuşuruz. Doğruyu söyleyeceğim, tamam mı? Buralarda kuyruğu kesik bir kedi gördün mü?
Yok görmedim.
Doğruyu söyleyeceğim, tamam mı?
Bekir! Annene bisikletin çalınmadığını, eskiciye sattığını söyle lan, meraklanma.
Abi bu dükkan kapalı mı? Amcayı göremedim.
Kardeş vefat etmiş o. Şimdi o meseleyi konuşacağız biz de.
Hocam selasını oku demiyoruz. Anons et sadece.
Ya yapamam kardeşim. Şimdi bu teamüle aykırı. Ya memurum ben, nasıl yapayım yani?
Hocam geçen sular kesildiğinde duyurmuştun ama.
Sarımsak geldiğinde de.
Ya uygun değil diyor işte, ısrar etmeyin.
Ya hocam bak sadece Terzi Adem vefat etmişti diyeceksin o kadar.
Sakin. Ya bak güzel kardeşim. Ne yazıyor burada? He? Madde yirmi bir. Diyor ki cami ve minarelerde hoparlörlerin kullanılması, milli güvenliğin icap ettirdiği durumlar ile yangın, deprem, sel felaketi gibi olağanüstü durumlar hariç olmak üzere cami hoparlörleri ezan ve gerektiğinde sala dışında ne diyor? Kullanılmayacaktır. E şimdi ne bileyim acı kaybımız falan değil, asın bir yerlere. Yani ben ne yapayım şimdi yani? Toprağı bol olsun.
Hocam Adem de buranın vatandaşıydı. Burada doğup büyümüş, askerliğini burada yapmış. O da iyi bir insandı. Hem hem ne olmuş yani adam Hristiyansa? Senin aynı Allah'a inanıyor da. Sen mahallede her ölen dine imanına mı bakıyorsun öldükten sonra?
Tövbe tövbe.
Hocam ben duyururum, sen de haberim yoktu dersin.
Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ya bak şimdi ya tövbe tövbe şimdi. Ya olur mu öyle şey kardeşim?
Geç şöyle.
Aa, ya bana yalan söylettirecek şimdi. Bak kardeşim ben de hani size yardımcı olmak istiyorum. Durun ben şu müftülüğü arayayım. Oradan bir görüş alayım. Ona göre tekrar konuşalım. Tamam, bekleyin şimdi.
Ya hocanın kendi anlattıkları daha ağzından kalbine inmemiş. Sen kulun dediğine niye bakıyorsun? Hak'tan gelene baksan ya.
Adam memurum diyor. Yardımcı da olmak istiyor gibi. Haklıyken haksız duruma düşmeyelim şimdi. Sakin olalım biraz.
Ya iyi de abi biz kötü bir şey istemiyoruz ki. Biz sadece anons yapılsın istiyoruz.
Bu kadar cemaatin hakkı için zaten anons etmesi lazım.
Yani.
Ben şimdi müftülükle konuştum. Mahalleden dilekçe ve üç imza istediler. Tabii biz bunu elden teslim edeceğiz. Sonra e, müftülük il idareden ve valilikten de görüş isteyecekmiş. O görüşe göre de buraya resmi bir yazı gelecekmiş. Yani siz dilekçenizi yazın, biz ona göre duruma göre bir bakalım dediler.
Meftan imzasını da istediler mi?
Dikkat dikkat! Mahallemiz sakinlerinden Terzi Adem vefat etmiştir. Sevenlerine duyurulur. Dikkat dikkat! Mahallemiz sakinlerinden Terzi Adem vefat etmiştir. Tüm sevenlerine duyurulur. Dikkat dikkat! Mahallemiz sakinlerinden Terzi Adem vefat etmiştir. Tüm sevenlerine duyurulur. Mahallemiz sakinlerinden Terzi Adem vefat etmiştir. Tüm sevenlerine duyurulur. Dikkat dikkat! Mahallemiz sakinlerinden Terzi Adem vefat etmiştir. Tüm sevenlerine duyurulur. Dikkat dikkat! Mahallemiz sakinlerinden Terzi Adem vefat etmiştir. Tüm sevenlerine duyurulur.